Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kitabımızdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz otuzuncu sayfadaki izleme testini çözeceğiz. Çözümlere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın deyip birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir ondalık gösterimde basamak değeri dokuz bölü on ve yedi bölü bin olan, yani şöyle okusak daha güzel olur bunu, onda dokuz ve binde yedi olan iki rakam bulunmaktadır. Bu şartları sağlayan beş farklı ondalık gösterim yazınız. Arkadaşlar önceki videolarda da belirtmiştik bakın. Eğer payda da on varsa, yani ondaysa bu ondalık gösterimin birinci basamağıydı. Eğer bakın payda da bin varsa ondalık gösterimimizin üçüncü basamağıdır. Eğer payda da yüz olsaydı o da ondalık gösterimdeki ikinci basamak olacak. Şöyle göstereyim bakın. Ondalık gösterim olacağı için haliyle virgüllü bir şekilde yazacağım. Virgülden sonra birinci basamağı onda olarak gösteriyoruz. İkinci basamağı yüzde olarak gösteriyoruz. Üçüncü basamağı da binde olarak gösteriyoruz. Onda olarak gösterdiğim o zaman bu dokuz birinci basamağa yazılacak. Bakın yüzde olarak elimde yok. O yüzden yüzde kısmına sıfır yazdım. Çünkü bundan yok. Binde yazdığım bakın binde yedi. O zaman üçüncü basamağa yediyi koyduk. Peki başına ne yazacağız? Başı size kalmış arkadaşlar. Zaten beş farklı ondalık gösterim yazınız diyordu. Biz önemli olan kısmı bulduk. Virgülden sonra dokuz yüz yedi olacak şekilde beş farklı ondalık gösterim yazacağız. Yazalım. beş virgül dokuz yüz yedi olabilir. on virgül dokuz yüz yedi olabilir. sıfır virgül dokuz yüz yedi olabilir. seksen yedi virgül dokuz yüz yedi olabilir. Bakın önemli olan kısım virgülden sonra dokuz yüz yedi olması. Başka ne diyelim? yedi virgül dokuz yüz yedi diyelim. Bakın beş farklı gösterim yapmış olduk. Geçelim ikinci sorumuza. Aşağıda modellenen ondalık gösterimler onda birler basamağına yuvarlandığında modelde gerçekleşecek değişimleri örnekteki gibi yanlarına yazınız. Hemen bakalım arkadaşlar. Yandaki modelde temsil edilen ondalık gösterim sıfır virgül seksen altıymış. Önce modellediğiniz sayının ne olduğunu buluyorsunuz. Sonra sıfır virgül seksen altı ondalık gösterimi onda birler basamağına yuvarlandığında sıfır virgül dokuza eşit oluyormuş. Sonra onda birlere göre yuvarlıyormuşuz. En sonunda da arkadaşlar yuvarladığınız sıfır virgül dokuzu model üzerinde göstermeniz lazım. Model üzerinde göstermek için ne demiş? dört bölme daha boyamalıdır demiş. Hemen A ile başlayalım. yüz parçaya bölmüş. yüz parçaya böldüğü için ondalık gösterimimizi gösterirken de ondalık gösterim Paydam yüz olacak. Çünkü yüz parçaya bölmüş. Peki kaç tanesi turuncuya boyanmış? Şu sırada on tane var. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış bir, altmış iki. O zaman yüzde altmış iki şeklinde yazdık. Şimdi bunu ondalık gösterime çevirmek için basit kesirdir. Bakın sıfırla başladım. sıfır virgül altmış iki yazdım. Payda yüz. O zaman virgülden sonra iki basamak var. Doğru yaptık. Önce ondalık gösterime çevirdik. Şimdi arkadaşlar bu ondalık gösterimimizi onda birler basamağını yuvarlamamız lazım. Hemen şöyle yazalım. Yuvarlama diyorum. Uzun uzun yazmayalım. Yuvarlanmış şeklini buraya yazacağız arkadaşlar. Önce sıfır virgül altmış ikiyi yazıyorum. Onda birler basamağı dediği için onda birler basamağını yuvarlak içine alıyorum. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir sağına bakıyorduk. Sağındaki sayı eğer beşten küçükse bu yuvarlak içine aldığımız sayı değişmiyordu. Hemen şöyle sıfır virgül altı olarak yazdım. Peki bu iki ne olacak? iki yerine arkadaşlar sıfır geliyordu. Ha sıfırı koymasak ne olur? Bakın burada sıfır virgül dokuz demiş. sıfırı koymamış. Koysanız da olur, koymasanız da olur. Ama burada koymak işimize yarayacak. Bu ne demek arkadaşlar? Yuvarlandığı zaman sıfır virgül altmış yani yüzde altmış olacak demek. Yani biz bunu tekrar modellersek, şöyle modellersek, bakın burada altmış iki tane var ama burada altmış tane olmasını istiyor. Ne yapmamız lazım? iki tane boyalı yeri silmemiz lazım. Modellersek iki bölmedeki ya da iki bölmeyi silmemiz gerekir diyeceğiz. Çünkü bakın altmış iki idi, altmış oldu. iki tane bölme fazla olacak. Bunları silmemiz lazım. Geçelim B'ye. Önce arkadaşlar ondalık gösterimini bulacağız. Hemen bakalım. Bir tane içi tamamen dolu var. Yani bir tam. Bakın burası yüze bölünmüş. Yüzde kaç tanesini taranmış arkadaşlar? Hemen sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Şimdi bunu ondalık gösterimlere çevirirken tam sayılı kesirleri ondalık gösterime çevirmek istiyorsanız şu araya bir tane virgül atacaksınız arkadaşlar. bir virgül altmış dördü yazdım ve kontrol ediyorum. Paydam yüz. O zaman virgülden sonra iki basamak olacak. Doğru yaptık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu kesrimizi onda birler basamağına göre yuvarlayacağız. Yuvarlama diyorum. Önce sayımızı yazdık. bir virgül altmış dörttü. Onda birlere göre yuvarlayacağım için onda birler basamağını yuvarlak için aldım. Bir sağına bakıyorum. Sağındaki sayı beşten küçük olduğu için bu yuvarlak içine aldığım onda birler basamağını değiştirmedim. bir virgül altı olarak kaldı. Peki sondaki sayı ne olacak? Sondaki sayı yerine arkadaşlar yine sıfır gelecek. Şimdi de arkadaşlar geçelim modellemeye.
Modellerken ne yapacağız? Acaba bazı bölmeleri ekleyeceğiz mi, çıkaracağız mı? Buna bakacağız. Sayımız arkadaşlar bir virgül altmış dörttü. Yani bir tam yüzde altmış dörttü. Bu ne demek? Bir tane içi tamamen dolu. Diğerinin de yüz parçanın altmış dört tanesini boyamamız gerektiğini söylüyordu. Ama yuvarladıktan sonra altmış dört tane değil altmış tanesini boyamamız gerekiyor. O zaman altmış dördü nasıl altmış yaparız? Şu dört tane boyalı bölmeyi silmemiz lazım. Modellerken dört tane bölmeyi ne yapacağız arkadaşlar? Sileceğiz. Silmemiz gerekir diyelim. Geçelim C'ye. Aynı şekilde arkadaşlar önce ondalık gösterimi yazıyorum. Ondalık gösterim. Bakın yüz parçaya bölmüş. Bunları direkt zihinden söylüyorum. Yüzlük blok olduğunu bildiğim için ama bakın sayabilirsiniz. Şurada dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça var. Şurada da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça var. on kere ondan yüz parça var. O yüzden kesir haline getirirsem paydam yüz. Şimdi kaçını taramış? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi tane parçaya boyamış. Bunu ondalık gösterime çevirirsek yüzde altmış yedi olacak. sıfır virgül altmış yedi oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yuvarlayacağız. Yuvarlarken de arkadaşlar önce sayımı yazdım. Onda birlere göre yuvarlamamı istediği için onda birleri işaretledim. Bir sağına bakıyoruz. Eğer sağındaki sayı beş ve beşten büyük ise ne yapıyorduk? Bu yuvarlak için aldığımız sayıyı bir büyütüyorduk. Yuvarlak için aldığım sayı altı idi. bir büyütürsem yuvarlak için aldığım sayı bakın yedi oldu. Sonrasında ne yapacağız? Sonrası yine sıfır olacak arkadaşlar. Şimdi geçelim bunu modellemeye. Modellerken. Şimdi arkadaşlar bizim altmış yedi tane karemiz boyalıydı. Ama yuvarladığımız zaman bakın yetmiş tane karemizin boyalı olması gerektiğini söylüyor. altmış yediden yetmiş olması için ne yapmamız lazım? Şu üç tane bölmeyi de sarıya boyamamız lazım arkadaşlar. Modellerken üç bölme daha sarıya boyanmalı. Sarıya boyanmalı deyip son sorumuza geçelim. Yine önce ondalık gösterim dedik. Ondalık gösterim.
Şimdi arkadaşlar önce kesir haline getiriyoruz. Yine yüz parçaya bölmüş. Kaç tanesini işaretlemiş ona bakalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, şöyle altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, şöyle altmış sekiz, şöyle yetmiş iki, şöyle yetmiş altı arkadaşlar. O zaman yüzde yetmiş altıdır. Bunu da ondalık gösterime çevirirken basit kesirdir. sıfırı koydum. Yanına yetmiş altıyı koydum. Payda yüz. O zaman virgülden sonra iki basamak olacak. Doğru. Şimdi arkadaşlar bunu yuvarlayalım. Önce sayımı yazdım. Onda birler basamağına göre dediği için onda birleri yuvarlak içine aldım. Bir sağına bakacağım. Sağındaki sayımız beşten büyük olduğu için yuvarlak içine aldığım yediyi bir büyüteceğim. sekiz olacak. Hemen bakın sıfır virgül yedi idi. sıfır virgül sekiz yaptım. Sondaki altı ne oldu? Artık sona gelen sayılar sıfır olacak. Şimdi geçelim modellerken. Arkadaşlar bakın biraz önce yetmiş altı tane yer boyalıydı. Şimdi seksen tane yerin boyalı olmasını istiyor. O zaman yetmiş altıdan seksene dört tane bölümü yeşil renge boyamamız gerekiyordu. Modellerken dört bölmeyi ya da dört bölümü, dört kutucuğu istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Yeşil renge boyamalıyız deyip sorularımızı bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın yüz otuzuncu sayfasında bulunan izleme testini çözdük. Bu izleme testinde bize model halinde verilen ifadeleri ondalık gösterdik. Sonra bunları yuvarladık. Sonra da yuvarlanmış halindeki değişimleri inceledik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bu video sayesinde hem derslerinizde hem de gireceğiniz sınavlarda çok çok başarılı olursunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.